Günaydın.
Günaydın. Hayatım, seni bu saatte uyandıran şey ne?
<laughs> Beni bu saatte uyandıran şey ne olabilir sence? Görünüyor mu acaba?
Dur bakayım. Evet, görünüyor.
<laughs> Tabii, tabii ki balık.
Balık avına gidiyoruz. Balık avına gidiyoruz Söğüt'e. Çok zorlandık uyanmakta, alışkın olmadığımız için ama
Bir de gece çalıştığımız için yine.
evet, çok geç yatmıştık. Şu an 4 saatlik, 3,5-4 saatlik uykuyla duruyoruz.
Evet.
Bakalım rastgele diyoruz.
Uzun zamandan beri bekliyordunuz.
Evet.
Bugüne nasip oldu artık diyelim.
Balık videosu isteyen seyircilerimiz lütfen videomuzun hemen başında like'ınızı yapın.
Evet.
Ondan sonra videoya devam edin. Sonunda da yorumunuzu eklemeyi unutmayın.
Evet.
Hadi bakalım biz yola koyulalım. Bilerek zaten birazcık saatin şey olmasını bekledik. Çünkü yollar çok karanlık, her yer domuz var vesaire. Birazcık aydınlansın istedik hava.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating.
Nasılsın canım?
Ah,
<laughs> Tak dedi kafa.
tabii ki yine yorucu bir yolculuktu.
Aa, soğuk ya arkadaşlar.
Vallahi değil.
Şimdi eşyalarımızı alacağız. Tekneye doğru gideceğiz. Motorumuzu da park ettik. Biliyorsunuz uzun süredir balığa çıkmayı istiyorduk biz de ama bir türlü kısmet olmadı. Sebebi de tabii ki de bizim Selimiye'de balık yok. Av yasağı açıldı 1 Eylül itibariyle. Serbest. Bizim muhtemelen avladığımız balıklarda çok şey olmuyor da.
Sıkıntı yok ama.
Ama yine de uyduk yani o kurala. Hem de dediğimiz gibi Selimiye'de şu an için çok fazla tekne vesaire olduğu için maalesef pek balık yapabilecek yerler yok. Olan yerlerde çok dışarıda. O da bizim botla bayağı bir uzun süre yani oluyor. O yüzden çekmiyorduk. Şimdi Söğüt'te birazcık daha rahat oluyor.
Evet.
Burada daha az tekne var özellikle. Bizim orada tekne inanılmaz fazla, bir de 15-16 yaşında çocuklara veriyorlar botları oyuncak gibi. Tehlike saçıyorlar her yere. Öyle olunca da balık avlanmıyor yani.
Evet. Keyifsiz oluyor.
Keyifsiz oluyor.
Dalga oluyor sürekli. Yani tehlike arz ettiği için genelde tercih etmiyoruz. Bizim balık avımız bildiğiniz gibi kışın oluyor. Kışın bol bol gideriz. Kayınvalidemler, annemler, böyle sevdiklerimizle sürekli av yapmaya çalışıyoruz. Keyifli de oluyor. Sohbet, muhabbet.
Hı hı.
Evet, motorumuzu da örtelim. Güneş de yanmasın burada. Hadi bakalım. Yavaştan yürüyelim. <laughs>
Zaten bizim bir yere gitmemiz bir olay. Sürekli bir sürü çanta.
Aynen şöyle. Arkada benim iki tane var. Her türlü sıkıntı yani. Şöyle gün doğdu. Zaten pembe pembe. Denizde şöyle maya gibi vallahi. Çok güzel görünüyor.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Ne yaparsın bakalım?
Ne haber? <laughs> Ne bileyim, şimdi anca gelebildik.
İyidir, senden abi.
Günaydın abi.
Sürprizim.
Ne o?
<laughs> Evet.
Ha, ben mi? <laughs>
Açılışta.
Ne haber?
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş geldiniz Cansu'nun kanalına.
Merhaba.
<laughs> Ah, biz balık avına çıkıyoruz hep birlikte.
İkili patika geldi bugün.
İnşallah verimli bir av olur.
İnşallah.
Eksiklerimiz, gediklerimiz var ama nasıl olacak bilmiyorum.
Olsun.
<laughs> Artık olduğu kadar diyelim.
Olur.
Bilin bakalım ne yok.
<laughs>
<laughs> Çapa yok.
<laughs> Çapa yok.
<laughs> Olsun.
Çapasız şeye gidiyoruz. Balık avına gidiyoruz ama bakalım ya.
Bir şey olmaz ya.
Olur olur ya. Gayet güzel olur.
Aynen.
Hadi bakalım, motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz.
İyi adamdayım bakalım.
Hadi bakalım. O zaman gidiyoruz. Hareket başlasın.
Al bakalım.
Şu sessizliğe bakın ya. Lütfen.
Bir çıkalım.
Kimsecikler yok. Denizin dibi de görünüyor. Parke taşı da var.
<laughs> Parke taşı var.
<laughs> Parke taşı yer değiştirmiş.
Onu şey için atmışlar bence.
<laughs>
Yok, muhtar olduğumuz için denizlere bile parke taşı döşettiriyoruz.
Tonozluk için.
Ha, hizmette sınırı.
Çok iyi. Aynen.
Hizmette sıkıntı yok.
Sınırsız hizmet. <laughs> Çok güzel, çok durağan şu an buranın şeyi, denizi. İnşallah dışarılarda öyledir.
Rast gelsin de diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun işte.
Sen şu an sırtı mı yapacaksın hayatım?
Aynen, boş gitmeyelim bari.
Hmm.
Yavaş yavaş.
Evet, kadın kaptanımız.
Kimse görmeden.
Ben bu işi yapacağım dedi, öğreneceğim dedi tekne kullanmayı diyordu geçen sene.
Evet.
Gerçekten de öğrenmişsin, helal olsun.
İsteyip de başarılmayacak şey yok, değil mi?
Evet, sırada araba. <laughs>
Kadınların gücü.
Günümüz de şuradan doğmaya başladı. Harika görünüyor. Kendimi de alayım. Bakın.
Ne kadar erken uyanmak zor olsa da günün bu saatlerinde deniz üzerinde olmaktan güzel bir şey yok. O yüzden şanslı sayıyoruz kendimizi. Kamera arkası. <laughs> Şehirden göçtüm köye kanalının kamera arkası bu şekilde.
Kameraman olduk. Her şey olduk. Kameraman olduk.
Muhtar, kameraman, bilmem ne.
Hoca.
<laughs> Koca, baba.
Baba.
In a world of green, just like a dream, you and I standing wild and free, with petals so golden, the sun's warm kiss, a love so strong, a bliss. Whispers of the breeze, secrets unfold. It's you that I need, it's you that I want. When the world gets cold, it's you and me. When the sun comes back, you'll see. Oh, dandelion, the strength that you've shown, stronger each year. Look how we hold on through the toughest of times. We still stand strong. Through pavement we will grow. Forever we will grow.
Güneşimiz de burada tık doğdu. Çok güzel bir ortamdayız. Yani balık yakalayamasak bile şu an bu anın içinde olmak bile huzur veriyor. O yüzden mutluyuz.
Katılıyorum.
Bize rastgele diyoruz.
Rastgele.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bugün güzel şeylerle dönelim. Videomuzun sonunda da bu ya eğer yakalarsak tabii bir şeyler pişireceğiz, yiyeceğiz. İlk oltamızı saldık bakalım. Benim ip yeterse çekeceğiz bir şeyler. <laughs> Bakalım, bilmiyorum yani Söğüt uygun değil galiba pek ip uzunluğu.
Buradan avlarsın.
Genelde Selimiye için olduğu için 50-60 metrede alıyoruz. Test edeceğiz artık.
Yapıştır.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Evet, patlamış gözleri, yazık kıyamam.
Evet.
<laughs>
Evet.
Hadi bir malaçta ben yakalayayım bari. Şu an var ya Onur abi ne kadar mutlu oluyordur değil mi? Geldi tamam, ayrıldı. Yok ayrılmamış.
Oo.
Dur dur çek.
Küçük mercanım. Kendi kendine dolaşmış. Dur şunda.
Şimdi şu mercanımız
Bu da bizim misinamız.
Evet, hiç şey yapmadan.
Evet. Çapımız olmadığı için tabii böyle dolaşmalar yaşanabiliyor.
Biraz havada oldu için.
Allah. Lütfen karıştırma birbirine.
Şu en yukarıdan mı?
Evet. Şimdi ayırma faslı.
Oo, en yukarıdan geçmiş bir dakika.
Geçmiş olsun.
Şimdi nane yemedim sen.
5 dakika iptal. <laughs> Hayatım ne geldi?
Vallahi bayağı bir ağır balık geliyor ama 150 metre kadar aşağıda.
Bayağı bir gitti çünkü. Hadi hayırlısı. Abim Ha.
Ufak bir şey de olabilir yani, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Abim de aldı.
Mercan var.
Cansu'nun ipi yetmedi.
İpim yetmedi.
Benimki de son raddesinde şöyle yetti. Bakalım, bekliyorum. Evet.
Vallahi yemin ediyorum sanki Simi'den geliyor.
Hadi ya. <laughs> Bugünün şansları siz olun. Hadi bakalım. Yiyeceğimiz çıksın artık ya.
Sorun değil, yakalayalım mı?
Evet.
Kim yakaladığının çok önemi yok.
Hani geliyor, beyaz bir şey görünüyor ama hani
Hani?
İnanmıyorum. <laughs> Fail.
Benimki de boşladı işin kötü tarafı.
Kara belanı vermesin be
Hadi be.
Bakacağız.
Boş şekilde bu kadar uğraştıysak
Ben boş çekemiyorum şu an gerçekten.
<laughs>
dolu balığı düşünemiyorum.
Düşünemiyorum ne.
Bende var sanki ama ya.
Evet.
Ağırlaşıyor ara ara.
Yok, buradan balık
Sanırım
Tamam.
tutulmaz.
Hadi bakalım.
mercan olabilir benimki.
Daha uzakta mı hayatım?
Uzakta. Geliyor geliyor.
Vallahi bilmiyorum.
Çek. Küçük bir mercan.
Ha evet. Patlak göz mü yoksa?
Patlak göz.
Ama güzel.
Patlak göz.
İşte küçük değil.
Bence güzel, küçük değil.
Boyu gayet iyiymiş bu arada.
Güzel boy.
Aynen öyle.
Canım çıktı lan.
Ama değmez.
<laughs>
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 150 metreden var ya sanki 1,5-2 kilo gibi geliyor.
Gerçekten kol kası yaptırır ya.
Vallahi yaptı.
Attın mı hayatım?
Evet.
Çok güzel.
Çeker.
İyi geçirmişim ama.
Burası çok derin.
Evet hayatım sendeyiz.
Geliyor bir şey ama bu yarım saat anca gelir. Çok bekletmeyelim kamerayı.
Simi'den mi sipariş verdin?
Oo, ama güzel bir şey geliyor.
Çekemiyor musun?
Biraz yoruldum. Ama yaklaştım.
Burada enişte beyde de var.
Az kaldı.
30 metre falan kaldı.
Hadi bakalım. Devam edeyim istersen ama o süreçte kaçar vesaire. Yavaş yavaş da olsa çek en iyisi.
Makine solda olduğu için.
Ya aslında balık bence var burada ama problem çok derin olduğu için hissedemiyoruz hiçbir şey.
Hissedimiz o, hissedin mi? Geliyor mu? Görünüyor mu?
Zaten yemleri yemişler. Şu an için görünürde bir şey yok.
Hayatım. Ay.
Aa, gördüm. Mercan galiba. Şöyle parlıyor.
Oo, büyük bir şey geliyor. İki tane.
Aa, iki tane. Oo, patlak göz hem de iki tane.
Oh tamam.
Boya bak.
<laughs> Çok güzel. <laughs>
Of.
Ben şöyle diyorum. Anası ve çocuğu.
<laughs> Aynen.
Aynen öyle. Güzelmiş bunun boyu, bayağı iyi.
Aynen. Boyları güzel.
Diğeri yanında bebek gibi görünüyor ama.
O da orta boy aslında.
<laughs> Evet.
Hayatım biraz.
Şöyle.
Güzel. Ellerine sağlık.
İyi hadi bakalım. Kahvaltıyı çıkardım sayılır.
Doyuracaksın bizi valla.
Hızlı gel ama.
<laughs>
Hepimiz.
Evet, Cansu'nunki de geliyor. Oo, ikili hem de.
Of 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 of
<laughs>
Of my. Ulan aynısı.
of of of.
Harika. Harbiden ya.
İnsanlar, benimkini de göster de bari. İnsanlar aynısı takmış sanmasın.
Aha, aynı, gerçekten aynı gibi.
<laughs> Gerçekten. Şaka gibi ya.
<laughs> Of, çok güzel boy.
Çok güzel. Başka bir şey dilesek olacakmış. Aynısından birkaç tane olsa dedik ya.
Çok güzel boy.
Evet.
<laughs> Çok güzel, harika. Hadi bakalım rastgele.
Hadi bakalım rastgele. İnşallah şansımız açıldı.
İnşallah, inşallah. Hadi bakalım.
Hadi.
Ve
Boş bile çekilmiyor öyle.
Evet, ben Ben dedim
Boş bile ağır.
İsa bize bakacak.
Aslı.
Ha?
Balık var gibi ağır boş.
Değil mi? Ya benim yine zaten şey yetmedi. Mecburen çektik.
İsmi yetmedi.
İsa devam edebiliyor sadece şu anda.
Sen de çek.
Cansu'nunki de yetmedi.
Yetmedi.
Abiminki de <laughs> o kendisi kendini yormayayım diyor.
Ben güneşleniyorum.
O yüzden bir tek İsa'nın eline bakıyoruz şu anda. <laughs> Kapı zili çalıyor. Duyuluyordur inşallah.
Ya balon yapıştı ya da
Aşağı çekti.
Hmm.
Aynen. Büyük büyük geldi, asıldı.
Balon mu?
Ama bir şey geliyor bu değişik. Ana benimki barbunmuş lan.
Oo.
Oo, aa,
Aha barbunya. Bak.
Arkadaşlar şuraya bakın.
ya.
Balon.
Aslı ben de görmek istiyorum.
Balon.
İnanmıyorum ya.
İki barbunun yarısı.
Aslı.
İkisini de yemiş.
İki barbun yakalamışım ve ikisini de
Ve şu da
Görüyor musun?
yemiş.
çok gayet güzelmiş biliyor musunuz?
Ve çok güzelmiş, inanamıyorum.
O hala yenebilir durumda.
Şok içindeyim ya.
En azından.
İşte balonun olayı bu işte.
Evet, balonun olayı bu işte arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de güzelim balık şunlar ya. Çok da severim şunları. Böbreğini çıkarmış adamın.
Ben balıkçılığı bırakma kararı almıştım ama şimdi hatırladım neden oldu.
Tüh.
Hı.
Ben de diyorum ağırlık oldu, bir şey çekti aşağıya.
Evet.
Isırmış.
Isırdı işte.
Bayağı da büyük bir balık.
Evet.
Yani şunu diş izine bakar mısınız?
Aslı iki tane şey çekiyormuş şunu ya.
Çok güzel balık çekiyormuşum gerçekten.
Burayı terk edelim hemen.
Yok. Güzel bir var. Tamam bekle dur.
Ayrıldı. Dur dur yavaş. Bekle dur.
Çok az dolanmış.
Evet, en son dolanmış.
Evet üst yukarıda.
Evet.
Evet biriniz ayırın.
Şimdi bende kamera olduğu için.
Önce balığı alalım.
Aslı ile beraber olsun dedim.
<laughs>
Seni de tuttum orada.
Hadi hayatım bize bakacaksın hadi.
Ne geldi?
Oo. Ama o en üstteki şeyimi kesmiş.
Oo, çok güzel bir boy.
Bakabilir miyiz?
Hemen gösteriyorum. Şöyle.
Oo, eline sağlık.
Sonunda bir tane yiyeceğimi yakalamışım.
<laughs> Evet.
Aslında yiyeceğimi yakalamıştım ama balon sağ olsun.
Balon yedi.
En üstü de kesmiş bak balon benim.
Evet, balon geziyor.
Ha, balon var aşağıda.
Bakın kesmiş.
Evet en üstü kesmiş ama güzelmiş boyu bunun.
Hiç kaçırmıyor balık kendine bak. Derin olduğu için mi?
Hadi bakalım. Ağır mı?
Vallahi işte.
Bir de oradan canlı çekiyor.
Aynı anda.
İnşallah.
Bakalım ne geliyor? Ön kamerayla olmaz o.
Boynum ağrımaya başladı ama.
Birbirinizi çekmeyin de.
Aa, düşeceğiz şimdi. İki kere çeldirdim.
Başladım şapkan ne gidelim?
İki tane evet. Üç tane. Aa, biri gitti.
Oo! Hayır ya hayatım ya.
Vallahi biri gitti. Üç taneydi, biri gitti.
Etme. Wow!
Hı.
Ay!
İki tane lokum boy.
Üçlüymüş çünkü çeldirdim şey oldu. Şöyle bir şey. Patlak göz mü bu şey mi?
Bir tane daha vardı gitti.
Tüh. Neyse artık.
Ha şu.
Kısmet. Oo, patlak göz yakalamışım.
Gözleri de ismi gibi
<laughs> Hepsini de yemişler.
patlak. Büyük balıkçısın hayatım.
Evet ya sorma.
<laughs> Hoppa, mercan güzel.
Aa, havada mı yoksa?
Oo, havada
Havada.
Vardığı yere kadar bıraktım, orada aldım.
yakaladı baba.
Yeter ki iste.
Mükemmel. Evet.
<laughs> Arkadaşlar,
Denizden karpuz tuttuk, evet.
Bir dakika.
denizden karpuz çıksa yerim.
<laughs>
<laughs> Lafı gerçek oldu.
Hemen dur. Ama
Oo!
İsa.
Yok artık.
Bakayım.
İnanılır gibi değil. <laughs>
İnanamıyorum. Nasip işi işte, inan
nasıl?
Ya gerçekten.
en de çok enteresan.
Al hayatım geri.
İsa bir poz alalım.
Karpuz.
Şimdi daha önce susuz karpuzu göstermiştik. <laughs> Bu da deniz karpuzu.
Çok iyi ya.
Şöyle dursun.
Karpuz balığı.
Aynen.
Çok iyi gerçekten. Bakalım içi tazeyse de şey yapacağız muhtemelen. Yeriz sonra. <laughs> Neden olmasın?
Çok az sarsana İsa.
Keselim bakalım. Bence tazedir, hem de serin serin kalmıştır.
Biraz geri bak.
Oo.
Hadi bakalım.
Görüyor musunuz? Aşağıya çok güzel görünüyor.
Tamam tamam, sıkıntı kalsın.
Çok da güzel bir yer.
In a world of green, just like a dream, you and I standing wild and free, with petals so golden, the sun's warm kiss, a love so strong.
Palamut var bu taraflarda.
Yavaştan.
Şuralarda atlıyor palamutlar. Ya resmen cümbüş. Turkuaz, mavinin koyu tonları, lacivert, her renk var. Gördüğünüz gibi buranın koylarında doğru düzgün tekne yok. Çok sakin. Çok güzel Söğüt koyları. Buradan tura çıkıp da pişman olan bir tane takipçimiz olmadı. Hepsi tekrar tekrar teşekkür ediyor. Sizler de mutlu olduğunuz için biz de tabii ki de ekstra ekstra mutlu oluyoruz. Umarız memnun kalırsınız. Bu sene gelemeyenler de seneye bu koyların tadını çıkarır inşallah.
Deep within your eyes, I found a home. The love that we share can never grow old.
Evet, şimdi şöyle bir kayanın dibindeyiz.
Teknemizi şuraya demirledik. Oradan yüzerek buraya geldik. Şu kayanın tam böyle Tayland havası yok mu ya? Bir de şuradaki var. Şurada o da aynı şekilde. Bu arada burası kışın temizlediğimiz koylardan bir tanesi ama gördüğünüz üzere yine bir sürü çöp birikmeye başlamış. Rüzgarlar getiriyor. Sezon başında buraları tekrar temizliyor olacağız. <laughs> Ne o? Atma.
Aa, ya yaramaz bir insan.
Top attı. Her neyse hemen şurayı göstereyim sizlere. Böyle bir kayanın altına geldik. Bayağı bir serin, güzel bir yer. Daha önce burada ateş yakmışlar iki taşın arasında ama biz hepimiz de getirmiştik. Ateş yakmayacağız. Şöyle buraya tatlış bir yer yaptık. Balıklarımız hemen kovanın içerisinde. Şimdi İsa ve abim onu temizleyecek. Sonrasında pişirip yiyeceğiz. Böyle şeker bir yerdeyiz yani. Ne oldu?
Gülümseyin çekiyorum sizi.
Biz pişireceğiz. Sen temizlersin diye düşünmüştüm.
Hayır hayatım, ben balık temizlemesini bilmiyorum.
Ben de balık temizleyemem.
Yani yapamıyorum.
Temizlerim ama
Ben de köyde telefon buldum, bir gülümseyin sizi çekeyim.
Sen neyle uğraştın bayağı?
Ha, balıkla çok uğraştım.
Ne oldu sonuç olarak? <laughs> Neyse olsun artık topladıklarımızı, aman yakaladıklarımızı.
Yakalayamadık tabii. Dalga geçti. Resmen balık dalga geçti ya orada.
Sağlık olsun.
ben
İki kere
Bize yetecek kadar var zaten.
balığı çektim. Hadi bakalım.
Aynen öyle.
Hadi yiyin. Çok acıktım ben.
Ben de acıktım valla.
Çok acıktık.
kere ısırdı balık.
Bayağı oldu saat çünkü.
İki kere ısırdı. Zaten yaralandı artık. Temkinli olmaya başladı.
Boru balığı çok şey ya.
Çok nazik, çok şey.
Ondan sonra iş bitti. Nazik.
Ha, bir dakika şunu da gösterecektim. Bu ölü değil mi abi?
Of.
Bunun ismini bilen var mı? Bu sizce hangi tür bir böcek? Daha önce gördünüz mü? Abi elini koysana yanına.
Yani şöyle şöyle yarım karış.
Şöyle bir boyda. Şöyle.
Bir karışa yakın hatta neredeyse. Şöyle.
Gerçekten büyük ya.
Şöyle. Kuyruğuyla birlikte bir karışa yakın.
Korkunç. Ve yüzü de böyle bir yüzü var. <laughs> İsmini bilenler yazsın, merak edenler de sorsun. Söyleyeceğiz. Bakalım kaç tane bilen çıkacak bu böceğin türünü. Evet, balıklarımıza tuzlu su koyduk. Böyle direkt suyun içine temizleyeceğiz. Taze taze yiyeceğiz. Eve bile götürmeye gerek yok. Zaten bize yetecek kadar.
First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, Hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you.
Şöyle tüpümüz, yağımız, her şeyimiz hazır.
You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you.
Burada şimdi bunu cızbız yapacağız.
I don't know what I would do without
Balıklarımız da burada. Gerçekten 4 kişilik yiyeceğimiz kadarını tuttuk.
Fazlasını bıraktık.
Fazlası için de uğraşmadık. Zaten bugün belki de havadan kaynaklı çok bence balık havası değildi. Zorlamaya da gerek yoktu. Bu bize yeterli olacak.
When I look in
Şimdi işte birkaç biberimiz var, soğanımız var, ekmeğimiz var, domatesimiz, peynirimiz. Böyle tam güzel bir şekilde bize yetecek kadar malzememizle karnımızı doyuracağız. <laughs> Kırılıyor böyle.
Öf, şimdi tadından yenmez ama.
<laughs> Evet. Bu arada gerçekten soğan tadını bu şekilde veriyor.
Şöyle elimizde.
Darbe aldığı için iç tarafı daha lezzetli oluyor.
Demire değdirmemek lazım normalde.
Aynen.
Öf, hadi bakalım.
Bazı sebzelerin demire değmemesi gerekiyor bıçağı zaten. Çok güzel.
Çocuk da burada duruyor kocaman.
Of, cücük benim.
Oo. <laughs>
Peki de.
Bir kişi attım, dur bakayım.
Burada biraz kötü şu an durum. Yağ sıçratıyor da. <laughs> Şehirden göçtüm köye, çekim peşinde şu an. <laughs> İnce detaylarını o çekiyor sizin için.
<laughs> Evet.
Onun kanalından biraz daha sinematik ve ince detaylarını izleyebilirsiniz.
Kanalıma beklerim.
<laughs> Evet. Şehirden göçtüm köye. Kanalın neyle ilgili içerikler üretiyor bu arada?
Gerçekten şehirden göçtüm köye. Balıkla ilgili daha çok balık yoğunluklu ama bahçe işleri, bahçe, köy hayatı, söğüt hayatı, Söğüt'ü biliyorsanız, seviyorsanız Söğüt'ün içinden hikayeler.
Hı hı. Hı hı.
Her zaman beklerim.
Hadi bakalım, hayırlı olsun.
<laughs> Hadi bakalım, teşekkür ederim.
Bir hayırlayın bakalım kanalını. İkili Patika'dan geldik diye de yorumlarda yazın. Bakalım kimler gitmiş bizden.
Hadi bakalım.
<laughs> Abi acıktın mı?
Domates ekmek.
<laughs> Kaya dibi.
Bir de soğan varsa başka hiçbir şey gerek yok.
<laughs> Kaya dibine hemen gelmiş. Burada domates yiyor vallahi, acıkmış, ne yapsın adamcağız. Hayatım sen?
Bak.
Bekliyorum.
Tamam.
Şöyle bir detay ver.
<laughs> Anlatayım.
Taze balık böyle kuyruğu kıvrılır, havaya kalkar.
Göstereyim mi?
Ha, evet.
Taze eser.
Evet.
Ya bunun taze olmama ihtimali yok zaten.
Taze balığın kuyruğu her zaman böyle yukarıya dikilir.
<laughs>
Ya da böyle eğri büğrü olur.
Akşama bakınca belli olacak zaten. Of, var ya kokusu şu an.
Evet, bol limon sıkıyoruz. Böyle kızarttıktan sonra üstüne.
Lütfen kusura bakmayın.
Vallahi gerçekten. Balık işi böyle olmalı bence. Pişirip yiyeceksin hemen. O balık buzdolabına kesinlikle girmemeli.
Katılıyorum. Taze taze tadı bambaşka oluyor.
O zaman tadı kötü oluyor. En güzeli böyle.
En güzel ne biliyor musun? Şu
Bir de afiyet olsun diyelim.
yağına banıyorsun ya.
Ye bakayım.
Öf, öfke.
Of, ben de denemek istiyorum şu an.
<laughs> O zaman bize afiyet olsun.
Görüşürüz.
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 <laughs> Evet hayatım.
Çapayı alıyoruz.
Çapayı alıyoruz. Artık yavaştan gidiyoruz.
Dönüşteyiz.
Şöyle geçerken bir koyu daha göstereceğiz size uzaktan. Oradan yavaş yavaş döneceğiz. Yolumuz uzun.
Evet. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Çok mütevazi bir çapamız var.
<laughs>
Bot çapası. Milyonlarca balık var. Coğrafyada.
Güle güle. Suyun rengi efsane. Evet, yine her zamanki gibi bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Maalesef ki. <laughs>
<laughs> Bizim için gerçekten çok güzel ve verimli bir gün oldu. Yiyeceğimiz kadarını yakaladık. Çok güzel bir ortamda pişirdik.
Evet.
Afiyetle yedik.
Limonumuzu sıktık üzerine ve afiyetle yedik. Umarım canınız çekmemiştir.
<laughs> Çektiyse de affola.
Şimdiden özür dileriz. Evet.
Biliyorsunuz bugün yanımızda şehirden göçtüm köye, yani Cansu ve aynı zamanda bilmeyenler için de yengem oluyor, abimin eşi kendisi. Onun da yeni bir kanalı var. Destek olmak isterseniz kanalını lütfen takip edin, yorumlarda bulunun. Güzel bir balık kanalı, aynı zamanda şehirden köye göçen insanlar hakkında biraz böyle bilgilendirici, ne yapılıyor, ne ediliyor gibi böyle konulardan ilerleyecek. Bence ilginizi çekecek. Mutlaka göz atmanızı öneriyoruz. Sen söylemek ister misin? Kanalın nasıl ilerleyecek konu anlamında?
Kanalım daha çok balık üstüne ilerleyecek. Ama balık artı köy hayatı istiyorum. Yani şehirden gelmiş bir kadının köydeki hayatını, isteyip de yapabildiği şeyleri, el işlerini, ocak yakmayı, tarhana yapmayı, hepsini ben bunları işlemek istiyorum. İşlemeye de başladım. Eğer isterseniz abone olun lütfen.
Hatta olun, bu videodan sonra direkt onun kanalına gidin. İkinci versiyonu da izleyebilirsiniz bu videonun.
Aynı Arda da paylaşacağız çünkü. Bizden sonra hemen paylaşacak. Onu da izlemeden çıkmayın lütfen.
Evet, onun gözünden de görebilirsiniz tabii ki de. O birazcık daha farklı açıları çekti.
Belki bizim kamera arkamıza çekmiştir.
Aynen.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Doğru gerçekten. İzlemenizi tavsiye ederiz. Abone olun. Bizden de selam söyleyin yorumlarda. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoş kalın.
Hoşça kalın.
Sevgiyle kalın. Abone olmayı unutmayın. <laughs>
Resmen hanımın bakışı net yaptı. Su inanılmaz tuzlu. Ya çok şey yeşilse kalsın işte ya.